Uluslararası Kredi Derecelendirme Kuruluşu Moody's, Portekiz'in kredi notunu dört basamak birden düşürdü. Ancak Moody's'in bu adımı sert tepkilere neden oldu. Avrupa Komisyonu Başkanı Manuel Barosso, Moody's'in kararının duruma yeni bir spekülatif katkı yaptığını belirtti. Hiçbir kredi derecelendirme kuruluşunun Avrupa merkezli olmamasının şaşkınlığını duyduğunu ifade eden Barosso, bu da bazı özel gelişmeler yaşandığında piyasalarda bazı önyargılar olabileceğini gösteriyor dedi.
Yesterday's decisions by one rating agencies do not provide for more clarity. They rather add another speculative element to the uh, situation.
Moody's'in yaptığı açıklamada Portekiz'in B A A bir olan uzun vadeli kredi notu B A A ikiye indirilmişti. Portekiz'in notunun düşürülmesi üzerine on yıl vadeli tahvillerin faiz oranı da yüzde on birin üzerine çıktı. Moody's ülkenin ikinci bir kurtarma paketine ihtiyaç olduğunu söyleye dursun, Portekiz'in hali hazırda Avrupalı bankalara iki yüz otuz dokuz, İngiliz bankalarına on yedi ve Amerikan bankalarına üç virgül yedi milyar euro borcu bulunuyor. Uzmanlarsa kırılgan durumdaki Portekiz bankalarının durumunu değerlendiriyor.
Uma das razões para a Moody's fazer o downgrade é considerar que o Estado terá que apoiar a banca num valor superior àquele que está no acordo da Troika.
Moody's'in not düşürmesinin sebeplerinden biri de Portekiz hükümetinin Troika'da üzerinde anlaşılan on iki milyar euronun miktarının daha yukarı çekilmesidir.
Nós temos perto de oito mil milhões para a banca.
Moody's bu meblağı yeterli bulmuyor.
Portanto, o que a Moody's vem dizer é que isso não chega.
Moody's ayrıca Portekiz'in iki bin on üç yılının ikinci yarısından itibaren ve sonrasında sermaye piyasalarından sürdürülebilir oranlarda borçlanmasının mümkün olmayabileceği ihtimalinin arttığını belirtiyor.